Geçmişte fiziksel deformiteleri olan bireylerin sirk gösterilerinde cazibe unsuru olarak sergilendiği bir uygulama vardı. İnsanlar bu gösterileri izlemek için para ödeyip uzun mesafeler kat ederdi. Böylece bu zorluklarla karşılaşan diğerlerinin yaşamlarını gözlemleyebilirdi. Bu yaklaşım günümüz standartlarına göre oldukça uygunsuz ve sömürücü olsa da o dönemde kabul edilen bir eğlence biçimiydi. Gerçekten var olan on iki sirk anomalisini size anlatırken bize katılın. Numara on iki. Charles Sherwood Stratton General Tom Thumb. Tom Thumb dört Ocak bin sekiz yüz otuz sekizde Charles Sherwood Stratton olarak doğmuş ünlü bir sirk sanatçısı ve on dokuzuncu yüzyılın en tanınmış sirk anomali figürlerinden biri olmuştur. Charles hayatının ilk altı ayında normal bir şekilde gelişip büyümüştü. Bu süre zarfında boyu yirmi beş inç, yaklaşık altmış üç beş ve ağırlığı on beş pound, yaklaşık altı sekiz idi. Sonrasında aniden büyümeyi durdurdu. Tıbbi olarak deformitesi hatalı bir hipofiz bezinden kaynaklanıyordu. Bu nadir doğumsal duruma rağmen Charles'ın olağanüstü yolculuğu dört yaşında efsanevi gösterimci Phineas Taylor Barnum tarafından keşfedildiği Connecticut'un Bridgeport şehrinde başladı. Görünümünün halkı ne kadar büyüleyeceğini fark eden Barnum, genç Charles'ı hızla kanatları altına alarak onu Barnum'un Amerikan Müzesi için bir yıldız cazibe figürü haline getirdi. Müzede General Tom Thumb olarak tanındı. Bu isim kısıtlı büyümesi nedeniyle verilmişti. Bu isimle Charles ün ve servet zirvelerine ulaşan olağanüstü bir kariyere adım attı. Barnum'un Amerikan Müzesi'nde Charles izleyicileri zekası, karizması ve olağanüstü gösteri yeteneğiyle etkileyerek yeteneklerini sergiledi. Sonrasında General Tom Thumb hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de yurt dışında tanınan bir isim haline geldi. Charles'ın performansları komedi skeçleri, müzikal gösteriler, taklitler ve tarihi yeniden canlandırmalar gibi çeşitli türlerdeydi. İzleyiciler şarkı söyleme, dans etme ve benzersiz bir çekicilikle eğlendirme yeteneğine hayran kaldı. Minyatür boyu ve genç görünümü çekiciliğini artırarak her yaştan insanın hayal gücünü büyüledi. Barnum Charles'ın şöhret yolculuğunu ustaca sahneleyerek onu doğanın bir harikası ve görülmesi gereken bir mucize olarak tanıttı. Halkın Charles'a olan merakı doymak bilmezdi ve onun gösterimleri gittiği her yerde kalabalıklar çekiyordu. bin sekiz yüz altmış üçte sirk yaşamının ötesinde Charles küçük boylu Lavinia Warren ile evlendi. Evliliklerinin ardından çift Beyaz Saray'da Başkan Lincoln tarafından kabul edildi. Bu özel tanınmanın ardından Charles ve eşi Avrupa'da birlikte tura çıktılar ve burada Kraliçe Victoria'nın önünde performans sergileme onuruna eriştiler. Küçük boyuna rağmen Charles New York'un şık bir bölgesinde standart bir ev ve bir buharlı yat sahibi olarak zengin bir adam haline geldi. Connecticut'ın Thimble adalarından birinde özel olarak uyarlanmış bir evi de vardı. Yıllarca gösterimci olarak geçirdiği dönemden sonra bin sekiz yüz seksen üçte Charles hayatını kaybetti. Milwaukee'deki Newhall House'da yıkıcı bir otel yangınından kıl payı kurtulmasından sadece altı ay sonra kırk beş yaşında inme nedeniyle vefat etti.
Ölümünden önce Charles maksimum üç feet dört inç, yaklaşık bir nokta sıfır iki metre boyuna ulaştı ve sadece yetmiş bir pound, yaklaşık otuz iki kilolar ağırlığındaydı. Mirasını onurlandırmak için Charles'ın imgesi, koleksiyon kartlarından hediyelik eşyalara, oyuncaklardan yeniliklere kadar sayısız üründe yer aldı. İkonik bir figür haline geldi ve bugün hikayesi herkesin başarabileceği şeylerin bir sınırı olmadığını hatırlatan çarpıcı bir hatırlatmadır. Gösterimleri günümüzde sömürücü olarak görülebilirken General Tom Thumb olan küçük boylu sanatçı Charles Sherwood Stratton, merakın gösteri sanatlarının ve olağanüstü olana duyulan hayranlığın kalıcı gücünü hatırlatan silinmez bir miras bıraktı. Numara on bir. Josephine Myrtle Corbin. Dört bacaklı kız Josephine Myrtle Corbin dört bacaklı kız olarak geniş çapta bilinen olağanüstü bir sirk sanatçısıydı ve benzersiz fiziksel durumu ile izleyicileri büyüledi. on iki Mayıs bin sekiz yüz altmış sekizde Tennessee'nin Lincoln County bölgesinde doğan Josephine Dipygus adı verilen nadir bir doğumsal anomaliye sahipti. Bu durum onun iki ayrı üreme organı ve dört işlevsel bacağı olmasına neden oldu. Mahallesinde büyürken sakinler onun nadir görünümüne merak sardılar. Bu nedenle babası onu bir odada kapalı tutmaya karar verdi ve onu görmek isteyenlerden para talep etti. Bu durum on üç yaşına gelene kadar devam etti. Bu yaşta Josephine babasıyla birlikte farklı kasabalara seyahat etmeye başladı. Birçok yan gösteride performans sergilediler ve bu onlara büyük miktarda para kazandırdı. Deformitesine rağmen hiçbir şekilde geri adım atmadı. Aslında on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirmi yüzyılın başlarında en büyük Amerikan yan gösteri sanatçılarından biri olarak hayatını dolu dolu yaşadı. Kısa sürede benzersiz fiziksel görünümü ve eğlenceli kişiliğiyle dönemin ünlüleri arasına girdi. Josephine'in performansları iki set bacakla rahat bir şekilde yürüyebilme, koşabilme ve hatta dans edebilme yeteneklerini sergiledi. Bu bacaklar ustaca koordine edilmiş ve tamamen işlevseldi. Kariyerinin zirvesinde Josephine ünlü Ringling Brothers ve Barnum ve Bailey sirkleri de dahil olmak üzere çeşitli sirk şirketlerinde performans sergiledi. İzleyiciler dört bacakla zahmetsizce manevra yaparken gösterdiği zarafet, duruş ve çeviklik karşısında hayrete düştü. on dokuz yaşında ve yaklaşık beş fit, yaklaşık bir elli iki boyunda Doktor James Clinton Bicknell ile evlendi. Birlikte üç kız ve bir erkek çocukları oldu. Tarih Josephine'in çocuklarının üçünü iki üreme organından doğurduğunu kaydeder. Ne yazık ki altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi yedide Josephine hayatını kaybetti. elli dokuz yaşında nadir bir cilt enfeksiyonu nedeniyle vefat etti. Josephine'in mirası sirk sanatçısı olarak hayatından çok daha öteye uzanıyor.
O sanatında bir mükemmeliyetçiydi. Stereotipleri ve önyargıları reddetti, toplumun normal olma algısını sorguladı ve fiziksel farklılıkları olan sayısız bireye ilham verdi. Numara on. Fanny Mills, fiziksel durumuyla olağanüstü bir figür olan Fanny Mills, popüler olarak Bigfoot kadını olarak tanınmıştır. Olağanüstü fiziksel durumuyla Fanny Mills, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında en ünlü sirk anomali figürlerinden biri haline geldi. Benzersiz hikayesi dikkat çekici farklılıkları olan bireylerin, izleyicilerin dikkatini ve merakını nasıl çektiğini gözler önüne seriyor. Fanny bin sekiz yüz altmış yılında Sussex, İngiltere'de doğdu ve orada bir süre kaldıktan sonra ailesiyle birlikte Sandusky, Ohio'ya göç etti. Ohio'da Milroy hastalığı adı verilen tıbbi durumu nedeniyle Ohio Bigfoot kadını olarak anıldı. Bu alt bacaklarının ve ayaklarının şişmesine neden olan nadir bir hastalıktır. Başından beline kadar diğer kadınlar gibi görünüyordu. Ancak Fanny'nin ayakları on dokuz inç, yaklaşık kırk sekiz santim uzunluğunda ve yedi inç yaklaşık on yedi santimetre genişliğindeydi ve otuz numara ayakkabı giyiyordu. Bu ayakkabılar üç saf keçi derisinden yapılmıştı. Bu özel durum nedeniyle bulunduğu her yerde tanınıyordu. Görünümü nedeniyle basının ve gösterimcilerin dikkatini de yoğun bir şekilde çekti. Birçoğu ailenin Fanny'yi sergileyerek ev gelirine katkıda bulunmasını önerdi. Ancak babası George Mills tüm davetleri reddetti. bin sekiz yüz seksen beşte babasının ölümünden sonra Fanny ailesinin istememesine rağmen kendini sergilemeye karar verdi. Bir arkadaşı Mary Brown'un yardımıyla Fanny yürüyüp ayakkabılarını değiştirebiliyordu. Hareket etme yardımı aldıktan sonra yirmi beş yaşında doğu kıyısındaki New Dime Müzesi'ne katıldı. Performansları büyüleyici bir şekilde büyütülmüş ayaklarını sergileyerek izleyicileri hayran bırakıyordu. Büyüleyici sahne varlığı ve çekici kişiliği etrafındaki merakı daha da artırıyordu. Fanny deformitelerinden mütevellit mütevazı bir servet kazanmış olmasına rağmen onu tadını çıkaracak kadar zaman bulamadı. bin sekiz yüz seksen yedide ölü doğum yaptığı zaman sağlığı bozulmaya başladı. bin sekiz yüz doksan ikide New Dime Müzesi'nden emekli oldu ve otuz dokuz yaşında hayatını kaybetti. Numara dokuz. Felix Werle Elastik. Deri Adam bin sekiz yüz yetmiş sekizde Wisconsin'in Mount Ida şehrinde doğan Felix Werle, erken yaşlarda kıvraklık konusunda doğal bir yetenek geliştirmişti. Vücudunun herhangi bir yerinden derisini yaklaşık dört inç, yaklaşık on santimetre kadar uzatabiliyor ve parmaklarını ileri geri bükebiliyordu. Bu nadir beden durumu Ehlers-Danlos sendromu olarak bilinen alışılmadık bir bağ dokusu bozukluğunun sonucuydu. Bu durum bazı formlarda cildin çok esnek olmasına neden olur. Elastik fiziği mümkün olan sınırların ötesine geçtiği için kısa sürede çeşitli sirklerde ve yan gösterilerde ünlü Ringling Brothers, Barnum ve Bailey sirkleri de dahil olmak üzere dikkat çekti.
Felix'in performansları izleyicileri şaşkına çevirerek onun vücudunu görünüşte imkansız konfigürasyonlara katladığını görmeleriyle sonuçlandı. Bunu zahmetsizce yapıyor ve uzuvlarını eşsiz bir zarafetle hareket ettiriyordu. Ancak her kahramanın bir rakibi vardır ve çok geçmeden Felix James Morris gibi isimlerle rekabet etmek zorunda kaldı. Bu iki kıvrak ustanın en elastik insan unvanı için savaşması en esnek ölçüde bir düelloya dönüştü. Olağanüstü kıvraklık becerilerinin ötesinde Felix'in sirk çadırının dışındaki hayatı gizemle doluydu. Kişisel deneyimleri veya benzersiz fiziksel durumu nedeniyle karşılaştığı zorluklar hakkında pek bir şey bilinmiyor. Şüphesiz ki fiziksel sınırlamaları aşma yeteneği ve eğlence dünyasında kendine bir yol açma kararlılığı onun dayanıklılığının ve azminin bir kanıtıdır. İşte karşınızda elastik deri adam Felix Werle'nin inanılmaz hikayesi. Numara sekiz. Robert Huddleston Ponyboy. Robert Huddleston muhtemelen ileri düzey bir doğumsal genu recurvatum, arka diz deformitesiyle rahatsız olmuştu. Çoğu rapora göre Robert dik duramıyor veya koltuk değneği kullanamıyordu. Bu nedenle yalnızca dört ayak üzerinde yaşıyor ve yürüyor gibiydi. Görünüşte felç edici bir rahatsızlık olmasına rağmen Robert son derece aktif bir yaşam sürüyordu ve olağanüstü bir çalışma etiğine sahipti. bin sekiz yüz doksan beş civarında Missouri'nin Excelsior Springs şehrinde doğan Robert Huddleston çocukluğunun büyük bir kısmını aile çiftliğinde inekleri sağmak, hayvanları yüklemek ve mahsulleri hasat etmekle geçirdi. Bir zamanlar ağaç kesme işçisi olarak çalıştı. Günde yaklaşık on beş mil, yaklaşık yirmi dört kilometre mesafede ağaçları yükleyip taşıyordu. Taşlardan ve çalı kalıntılarından ellerini korumak için ellerine deri ile küçük ahşap bloklar bağlayarak çalışıyordu ve bu ağır iş nedeniyle Robert'ın kol ve omuz gücü inanılmaz bir şekilde arttı. Hepsi bu kadarla kalmadı. iki. Dünya Savaşı sırasında Robert demirci olarak ve geçici olarak marangoz olarak çalıştı. Teknik olarak algılanan sınırlamalarını görmezden gelen çalışkan bir adamdı. Robert'ın Ponyboy lakabını aldığı yolculuğu savaş sonrası Teksas'taki küçük bir karnavalda fiziksel benzersizliğini ilk kez sergilediği zaman başladı. Kısa sürede onu yıldız haline getiren bu deneyim daha büyük organizasyonlarla daha fazla çalışma fırsatı da sundu. Sonunda Robert ünlü bir yan gösteri olan Tom Mix sirkinde tüm Kuzey Amerika'yı dolaştı. Robert çevikliğini benzersiz esneklikle birleştirdi. Esnekliği sayesinde sağ bacağını bir odun balyasının üzerine atabiliyordu. Bunu evde denemeyin. Tüm bunlar söylenirken Robert Ponyboy olarak hayatının otuz altı yılını olağanüstülüğünü sergileyerek geçirdi. Sonunda emekli olduğu Fremont, Kaliforniya'da aktif yaşamına devam etti. Otomobil onarıyor ve tavşan yetiştiriyordu. bin dokuz yüz yetmişte hayatını dolu dolu yaşadıktan sonra vefat etti. Numara yedi. Frank Lentini üç bacaklı adam. Frank Lentini üç bacak, dört ayak, on altı parmak ve iki set genital ile doğmuştu. Ekstra bacakları sağ kalçasının yanından çıkıyordu ve dördüncü ayağı dizinden uzanıyordu.
Uzmanlar bu durumu rahimde gelişmeye başlayan ikinci bir embriyonun sonucu olarak değerlendirdiler. İkinci ikiz ayrıştırılamadığı için şu anda sahip olduğumuz duruma yol açtı. Böylece bir ikiz diğerini domine etti. Bu teknolojik ilerlemeler döneminde bu durum kolayca ayrılabilirdi. Frank'ın aile üyeleri durumunu bir utanç olarak gördüler ve ek bacağı almak için plan yaptılar. Ancak uzmanlar amputasyonun ölüm veya felç gibi ciddi sorunlara yol açabileceğini söylediği için planlarını durdurmak zorunda kaldılar. dokuz yaşında Frank Amerika'ya zorlu bir yolculuk yaptı. Orada Giuseppe Magnano adında profesyonel bir gösterimciyle tanıştı. Usta bir gösterimci olan Magnano Frank'ı hızla gösterilerine dahil etti ve ona üçüncü bacağını bir futbol topuna tekme atma, ipten atlama, kayma ve bisiklet sürme yeteneği nedeniyle dünyanın tek üç bacaklı futbolcusu unvanını verdi. Atletizm yeteneklerinin ötesinde Frank aynı zamanda zeki ve komikti. Kendisiyle dalga geçme yeteneği vardı. Bir keresinde sadece üçüncü bacağını tabure olarak kullanabileceği için sandalye ihtiyacı olmayan tek adam olduğunu esprili bir dille söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde seyahat edip performans sergilerken Frank İngilizce öğrenmeyi başardı ve zarafeti, zekası ve deformitesine karşı duyduğu açık gurur ile tanındı. Büyük bir ün ve servet kazandı. Benzer şekilde Frank genç bir aktris olan Teresa Murray'i etkilemek için karizmasını kullandı. İkisi bin dokuz yüz yedide evlendi ve Josephine, Natale, Francesco ve Giacomo adında dört çocukları oldu. Frank hayatına devam etti ve hayatın sunduğu her güzel şeyin tadını çıkardı. Ancak bin dokuz yüz doksan altıda bir akciğer yetmezliği geçirdi ve bu nihayetinde hayatını kaybetmesine neden oldu. Numara altı, Prens Randian insan yılan. Sadece üç fit boyunda olan Prens Randian, sekiz yüz yetmiş birde Britanya Guyana'sında doğmuştur. Hayat yolculuğu özellikle de ayırt edici özellikleri nedeniyle zorluklar ve zaferlerle doluydu. Tetra Amelia sendromu olarak bilinen nadir bir durumla yaşadı. Bu bebeklerin uzuvsuz doğmasına neden olan otozomal konjenital bir bozukluktur. Bu nedenle Randian kesinlikle şok edici bir manzaraydı. Kolları omuzlarda sona eren sadece birer parça gibiydi ve bacakları neredeyse tamamen yoktu. Bu engellere rağmen Randian hayatına devam edebildi ve bin sekiz yüz seksen dokuzda ünlü sirk kurucusu Phineas Taylor Barnum tarafından keşfedildi. Barnum, Randian'ın durumuyla nasıl başa çıktığını görünce hemen etkilendi. Randian kendini sergilemek için Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinde on sekiz yaşındaydı. Durumu hayatı boyunca onu rahatsız etmişti ancak Randian yıllar içinde uyum sağladı. Kendine bakmak ve sağlıklı kalmak için yapması gereken hemen hemen her şeyi yapmayı öğrendi. Bu sayede bin dokuz yüz otuz ikide üretilen klasik film Freaks dahil olmak üzere birkaç filmde yer almayı başardı.
Bu filmin hala izlenip izlenemeyeceğinden emin değilim. Ancak Randian dünya çapındaki izleyiciler üzerinde silinmez bir iz bıraktı. Filmdeki varlığı onun manyetik kişiliğini sergilemesine ve toplumun gerçek bir freak olmanın ne anlama geldiğine dair ön yargılarını sorgulamasına olanak tanıdı. O dönemin birçok insanını hayrete düşüren Randian ağzıyla resim yapabiliyor, tıraş olabiliyor ve hatta yazabiliyordu. Bu yetenek etkileyici olsa da Randian'ın gösterisinin zirvesi sadece ağzını kullanarak sigara sarma ve yakma yeteneğiydi. Garip gösterisinin ötesinde sonunda Prenses Sarah ile evlendi ve dört çocukları oldu. kırk yılı aşkın bir süre performans sergiledikten sonra elbette sirk alanında insanlara iyi bir değer sunduktan sonra Randian zengin bir adam olarak sirkten emekli oldu ve ailesi New Jersey'de bir çiftlikte huzurlu bir yaşam sürdü. Ancak on dokuz Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte öldü ve geride zenginlik ve elbette bir miras bıraktı. Numara beşi Chang ve Eng Siyamsı ikizler. Sirk sanatçıları söz konusu olduğunda Chang ve Eng hiç şüphesiz tüm zamanların en tanınmış Siyamsı ikizleridir. bin sekiz yüz on birde Siam'da şimdi Tayland olarak bilinen yerde doğdular. Çocukluktan itibaren bu kardeşler gözlemcileri hayrete düşüren bir şekilde birbirlerine bağlı olan anatomik bir bağlantıya sahipti. Bu bağlantı torakopagus olarak biliniyor. Ancak birleşimleri sadece fiziksel olmaktan çok daha fazlasıydı. Bireysel kişilikleri herhangi bir başarılı komedi ikilisinin kıskanacağı şekilde birbirlerini tamamlıyordu. Chang dışa dönük doğası ve canlı ruhuyla tanınırken, Eng daha sakin ve düşünceli bir davranış sergiliyordu. Zıt kişilikleri paylaştıkları fiziksel özelliklerle birleşerek kalabalıklara büyüleyici ve komik bir gösteri sunmalarını sağladı. Parlak esprileri ve inkar edilemez çekicilikleri ile Chang ve Eng sahnenin merkezine çıktı ve freak show kavramını hayret ve eğlenceyi harmanlayan bir sanat formuna dönüştürdü. Zorluklarla yüzleşirken bile insan, ruhunun neşe ve gülümseme bulabileceğini kanıtladılar ve bunu izleyicileri hayran bırakan bir incelikle yaptılar. Ancak ünleri sirk çadırının sınırlarını çok aştı. Chang ve Eng'in başarısı ve popülaritesi onlara refah ve mutluluk dolu bir hayatın kapılarını açtı. Ne kadar sağlıklı olduklarını göstermek için bin sekiz yüz kırk üçte iki kız kardeşle evlendiler. Chang Adelaide Yates'le evlenirken Eng Sarah Yates'le evlendi. Bu birliktelikle Chang on çocuk sahibi oldu, Eng ise on bir. Ancak Chang ve Eng'in maceracı ruhu sınır tanımadı. Sadece sirk çekimlerinden memnun kalmayarak Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde prestijli mekanlarda performans sergilemek için uluslararası bir tura çıktılar. Gösterileri sadece merak uyandıran bir olay değildi. Gerçek tiyatro deneyimleri olarak geniş kitlelerin kalplerine dokundu. Hayatları kesinlikle olağanüstüydü. Ancak inanılmaz hikayeleri birçok kişiyi etkilemeye devam ediyor ve bize insan ruhunun en tuhaf koşulları bile aşabileceğini hatırlatıyor.
Eşsiz bağlantılarını kucakladılar ve bunu güç, mizah ve sevgi kaynağına dönüştürdüler. Gülümsemenin ve neşenin en beklenmedik yerlerde bile yeşerebileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Chang ve Engsiamsı, ikizler gelenekleri yıktı gülümsemeyi. Olağanüstü fiziksel bağlarıyla harmanladı ve dayanıklılık ve birlikteliğin sembolü haline geldi. Numara dört. Mirin Dejo yenilmez adam. Bir kılıçla bedeninize delik açmayı hiç denediniz mi? Eğer denemediyseniz birileri bunu yaptı. Arnold Gerrit Henskes, diğer adıyla Mirin Dejo veya daha iyi bir ifadeyle yenilmez adam. Dejo çeşitli nesnelerle bedenine delik açabilme yeteneğiyle tanınan bir Hollandalı performans sanatçısıydı. yirminci yüzyılın ortalarında dikkat çekici ve genellikle tartışmalı halka açık gösterileri sayesinde uluslararası üne kavuştu. Dejo'nun gösterileri kılıçlar veya şişler gibi keskin nesneleri bedenine sokmayı içeriyordu. Kendisine doğaüstü bir varlık tarafından ele geçirildiğini iddia ediyordu. Bu onun bu alışılmadık faaliyetlerde bulunabilmesini açıklayabilir. Bu başarıları önemli bir yaralanma veya acı hissetmeden gerçekleştirebiliyordu. Gösterileri genellikle kendisine zarar vermediğini doğrulayan tıbbi uzmanlarla birlikte yapılıyordu. Bazıları onu mucizevi bir fenomen olarak görürken diğerleri eylemlerinin gerçekliğini ve güvenliğini sorguluyordu. Tıbbi uzmanlar ve şüpheciler onun yeteneğini açıklamaya çalıştı ve kendini hipnoz etme veya değişmiş bilinç halleri gibi teoriler geliştirdiler. Ancak Dejo eylemlerinin illüzyon veya numara olmadığını, aksine benzersiz bedensel dayanıklılığının bir gösterimi olduğunu ısrarla belirtti. Farklı zamanlarda bir rapiyerle kendini deldirdi. Kariyeri boyunca Dejo Avrupa'nın çeşitli yerlerinde ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde performans sergileyerek izleyicileri şok edici ve alışılmadık gösterileriyle büyüledi. Ne yazık ki Mirin Dejo'nun hayatı ve kariyeri bin dokuz yüz kırk sekizde bir performanstan sonra beklenmedik bir şekilde sona erdi. Otopsi yutkunma sonucu aort rüptürü geçirdiğini gösterdi. Bu iki gün sonra cerrahi olarak çıkarılsa da yutma olayı sonunda ölümüne yol açtı. Numara üç. Edward Mordake. İki yüzlü adam gizem ve halk hikayeleriyle dolu bir figür olan Edward Mordake, tarih boyunca hayal gücünü etkileyen nadir ve korkutucu bir durumla tanınmaktadır. on dokuzuncu yüzyılda aristokrat bir İngiliz ailesinde doğan Mordake kafasının arkasında bir yüz taşıyan tuhaf bir yük taşıyordu. Edward Mordake'ın hikayesi kafasının arkasında kendi gözleri, burnu ve ağzı olan bir yüzle ilgili anlatımları içerir. Bu anomali Craniopagus parasiticus olarak bilinen ve bir bireyin bedenine bağlı olarak gelişen kısmen oluşmuş bir ikizin olduğu son derece nadir bir durumdur. Edward'ın hayatının kesin detayları belirsiz olsa da arkasındaki yüzün varlığı tarafından rahatsız edilen inzivaya çekilmiş bir yaşam sürdüğü söylenmektedir.
Efsaneye göre yüz Mordake'a fısıldar, sadece onun duyabileceği bir sesle konuşarak onu deliliğe sürüklerdi. Edward Mordake efsanesi nesiller boyunca aktarılmış ve onun rahatsız edici yüzü çıkarmak için tıbbi müdahale aradığına dair anlatımlarla sürdürülmüştür. Ancak hiçbir doktor bu operasyonu denemeye cesaret edemedi. Çünkü bu Mordake'ın hayatına zarar verebilir veya kendi hayatını kaybetme riski taşıyabilirdi. Ama yirmi iki yaşında intihar ederek öldü. Edward Mordake'ın hikayesi korkutucu bir kurgu eseri gibi görünse de Edward'ın hikayesi insan deformitesinin en tuhaf ve en melankolik hikayelerinden biridir. Kafasının arkasındaki rahatsız edici yüzle Edward Mordake, tıp tarihinin trajik ve esrarengiz bir figürü olarak kalmaktadır. Hikayesi sirk anormalliklerinin hepsinin pembe olmadığını hatırlatmaya devam ediyor. Numara iki. Isaac Sprague, yaşayan iskelet. Şimdi sizlere Isaac Sprague'ı tanıtıyoruz. bin sekiz yüz kırk birde East Bridgewater, Massachusetts'te doğan Isaac, hayatı ve fiziksel durumu geleneksel anlayışı alt üst eden bir figürdü. Isaac normal bir bebek gibi büyüdü. Sevimli ve şirin tombul bir yapıya sahipti ancak on iki yaşında ani ve geri dönüşü olmayan bir kilo kaybı yaşamaya başladı. Sağlıklı bir iştahı olmasına rağmen aşırı ilerleyici kas erimesi olarak bilinen bir bozukluk nedeniyle kilo vermeye devam etti. Bu durum bedeni harap etmesine rağmen gençliğinde Isaac babası için ayakkabıcı ve bir bakkal olarak çeşitli işler denedi. Ancak hastalığı onu yenik düşürdü ve hiçbir işte istikrarlı bir kariyer sürdürmeyi başaramadı. Ebeveynleri öldüğünde Isaac işsiz kaldı ve hayatta kalma yolları çok kıt olduğundan bir şeyler yapmak zorunda kaldı. Sonunda bin sekiz yüz altmış beşte bir sirk yan gösterisinde çalışmak için bir teklif aldı ve burada yaşayan iskelet veya belki de orijinal ince adam olarak tanınmaya başladı. Ertesi yıl ünlü şovmen Barnum Isaac'ı yeni açılan ve başarılı American Museum Freak Show'unda çalışması için işe aldı. Barnum Isaac'a benzersiz hizmetleri için haftada seksen dolar maaş ödüyordu. Ne yazık ki bin sekiz yüz altmış sekizde bir yangın çıktı ve Isaac'ın çalışma yeri Barnum'un müzesi yok oldu. Ama mucizevi bir şekilde Isaac hayatıyla kaçmayı başardı. Olaydan sonra Tamar Moore adında bir kadınla evlendi ve üç sağlıklı ve normal oğlu oldu. Ailesine karşı sorumluluklarını yerine getirmeyi ve yan gösteri yaşamından uzak durmayı planlamasına rağmen kısa sürede mali zorluklarla karşılaştı. Bu nedenle başka bir yerde iş bulmaya çalıştı ancak fiziksel durumu nedeniyle Barnum'un girişimleri dışında iş bulmak çok zordu. Daha sonra Isaac'ın kumar oynamaya başladığına dair söylentiler çıktı. Kumar oynamaya başlaması için eleştiride bulunmadan önce onun bir aile adamı olduğunu ve besleyecek ağızlar olduğunu bilmelisiniz. kırk dört yaşında Isaac beş feet altı inç boyunda ve sadece kırk üç pound ağırlığındaydı. O kadar zayıftı ki sağlığı kötüleşiyordu. Bir tıbbi uzman yeterli besin alması konusunda onu uyardı. Bununla birlikte Isaac hayatta kalmak için boynuna asılı bir şişede süt taşımaya başladı ve arada sırada süt içerek yaşamaya devam etti.
Ancak beş Ocak bin sekiz yüz seksen yedide Chicago, Illinois'te Isaac Sprague oksijen yetersizliğinden öldü. İlham verici bir yaşam sürmüştü ve kuşkusuz kendisi göz kamaştıran bir ikon haline gelmişti. Bugün yaşayan iskelet olarak mirası olağanüstü koşullara karşı insan bedeninin kırılganlığı ve dayanıklılığının bir kanıtıdır. Numara bir. Ella Harper Deve Kızı. Ünlü olarak, Deve Kızı olarak bilinen Ella Harper dizlerinin geriye doğru bükülmesine neden olan son derece nadir bir ortopedik durumla doğmuş olağanüstü bir insandır. Bu duruma konjenital genu recurvatum denir. Dört ayak üzerinde yürüme şekli kamu imajını tanımlayan takma adını kazandırdı. bin sekiz yüz seksen altıda Ella Harris'in Nickel Plate Sirk'inde yıldız cazibe merkezi olarak dikkat çekti. Eşsiz görünümü ve yetenekleri sirk seyahat ettikçe izleyicileri büyüledi ve ülke genelinde gazetelerde geniş kapsamlı haberler aldı. Harper'ın etkileyici performansları önemli bir ilgi topladı. Eşsiz bacaklarının ötesinde oldukça mizahi bir kişiliğe sahipti. Bu yetenekleri sayesinde haftada iki yüz dolar gibi önemli bir maaş aldı. Bu miktar iki bin yirmi üçte yaklaşık altı bin sekiz yüz dolara eşdeğerdir. Genellikle kendini sattı ve bunun karşılığında ona hayatında başka türlü ulaşamayacağı fırsatlar sağlayan mali başarı kazandı. Ünlü statüsüne rağmen Ella Harper'ın kişisel yaşamı da önemli gelişmeler gördü. otuz beş yaşında bir öğretmen ve fotoğraf dükkanı muhasebecisi olan Robert Savely ile mutlu bir şekilde evlendi. Bu hikayesine yeni bir bölüm ekledi. Evliliklerinden bir yıl sonra Mabel Savely adını verdikleri bir kız çocukları oldu. Ancak maalesef çocuk sadece altı aylıkken öldü. Çektiği kamu ilgisi ve sağladığı konfora rağmen ne yazık ki bin dokuz yüz yirmi birde elli bir yaşında kanserden öldü. Ella Harper'ın durumu başlangıçta kamu imajını tanımlasa da hayatı bir freak veya tuhaflık etiketinin arkasında onurlu ve saygıyı hak eden karmaşık ve çok yönlü bireyler bulunduğunu hatırlatmaktadır. Hikayesi insan çeşitliliğini anlamamıza ve her birimizde var olan benzersizliği kutlamanın önemine katkıda bulunmaktadır. Umarız bu videoyu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.